O zaman benim kastım şu benim.
Neden ama ne? Niye, neden değişti?
Evet, onların anayasasında Kürdistan
He?
Yer kalmamış.
falan belirtebilir de aynı
Yer kalmamış.
He.
anayasada ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararlarıyla Kuzey Irak'ta
E, nerede, nerede var başka? Başka var mı?
Başka bir Mehmet abi verdi zaten.
Türkiye'ye terör
Mehmet abi diyorum.
O mu getirecek?
ihracının engellenmesi deniyor.
He.
Hiç engellendi mi?
Onda yer var mı?
Yani A K P on bir senedir iktidarda. Ondan evvel yıllardır bize Kuzey Irak'tan buraya e, terör ihraç ediliyor.
Zar zor sıkışıyoruz da.
Kendi anayasalarında hem Bağdat yönetiminin anayasasında hem Kuzey Irak yönetiminin anayasasında terörü önleyeceğine dair hükümler var. Artı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı var. Yani işinize geldiği zaman adamın anayasası bunu yazıyor, bunu söyleyelim. İşinize geldiği zaman bildiğini söylememek bir e, siz hepimiz hukukçuyuz burada. İkrar bir bütündür.
Evet.
İkrarın bir kısmını kabul edip birini kabul etmemek.
Neden o zaman terör önlemiyor? Niçin?
Hayır, niye önlenemiyor? O, o zamanında Türkiye'ye gelen terörü orada önleseydik Türkiye'de terör bitecekti. Şunu hemen söylüyorum. Yani on iki Eylül seksen faşizminin kriterleri biliyorsunuz. Büyük okul olanların e, okul bahçesinde olması lazım. Başka bir takım kriterlerin, fiziki kriterlerin olması lazım. O yüzden dönüştürülmesi çok mümkün gözükmüyor. E, dönüştürülmesi, özel okullara dönüştürülmesi söz konusu. İşte kamu kaynaklarının oraya aktarılması da söz konusu. Başbakan böyle de bir açıklama yapmıştı. Ama biz onun da doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü özel okullara dönüştürülmesi değil, e, demin de söylediğim gibi, gibi kamu eğitimin, kamusal eğitimin, devletin verdiği eğitimin
Valla bizi başladı ama
Ha, sen daha önce bir abi.
verdiği
artık
Lahmacun ver için unutmayayım sana.
Evet. Sonuçta bir özetle artık. Daha
yarın.
Ne?
Bu ne lan?
Hemşerim dur bakayım, nereye gidiyorsun? Elektrik faturası yatırmaya gidiyorum. Tuvalete gidiyorum da.
Ödül yok mu?
Bana peşin alay. Bir lirayı koy buraya, ondan sonra gir içeri. Sonra ben senin peşinden koşamam.
Temel şifresi daha başlamamış. Can bugün günlerden ne peki?
Ben nereden biliyorum?
Salı.
Ee, bitecek herhalde belki de.
Ne biraz var mı salı?
Oh!
Belki de değil mi?
Lan ne ettin? Ya niye diyeyim? Az kalsın golü yedim.
Saat yedi yirmi geçiyor.
Ver şunu. Televizyonu kapatınca konuşma. Verin. Otur yerine.
Geçen hafta ödesini verdim.
Eşeğin önünde gideni.
Belki
Daha yetmiş işte gol olmadı.
sayfayı beğenmiş galiba. Beğenilerine bakıyor herhalde. Onu şimdi buraları yazıyor.
Dur biraz ya tatlı Bak şaşma pul inat. Yani biliyorsun ben yani gol olunca öyle ben tamamen benim dışımda gelişti olay, özür dilerim.
Ya olsun, Trabzonspor hep böyle gol atsın da sarılıp sevinelim ya.
Alayım biraz dedim mi?
Ben ne dersin?
Tamam.
Bir hazır.
On metre olur.
Ha?
on metre versen bir seksen metre olur.
Belki hala gözüküyor baba ya.
Ne oldu lan? Gol mü oldu? Ya yumru attı. O sen gene tuvalete gidiyor adam.
Dört değil olsun.
Ha şimdi geldim, nereye gidiyorsun? Geçemiyor bari değil mi? Belki iki tane birden atarım.
Seksen. Daha kaç olduğunu biliyorum.
Mesela burası Uzungöl, Sümela Manastırı, Sera Gölü, Çalköy Mağarası. Hani bunların hepsi İngiltere'de olsa hayran hayran bakarız. Anlata anlata bitiremeyiz. Ama sanki elimizin altında ya, değerini bilmiyoruz.
Kim bilmiyor? Vallahi ben biliyorum bak. Geldim buraya iştahım açıldı ya. Burası inanılmaz bir yer ya.
Ya bir de o kadar yol nasıl gelinir diyordum. Ne oldu?
Benim bundan sonra benden çekeceğim var. Ne yeni evli derim, ne temel derim. Her hafta çeker kolundan geçerim vallahi görürsün günleri.
Sen yeter ki iste. Ben her hafta gelirim. Ben burayı çok seviyorum ya.
Sevilmeyecek gibi mi ya?
Hı, ne diyeceğim? Toygar'la ne yaptınız? Konuştunuz mu?
Hı hı. Konuştuk. Ne düşünüyorsun peki? Sen düşüneyim. Yani çok eğlenceli bir çocuk. Ama değil mi? <laughs>
Ben özellikle Şirin'e bayıldım.
Oyna. Çık oyna. Ha bu Turgay kurban olsun sana. <laughs> Ya. Ama yani benim ayaklarımı yerden kesecek, beni taşıyabilecek biri lazım bana.
Zaten taksi çağıracağım sana.
Çok komiksin. <laughs>